4-10 geçe şey oldu zaten deprem.
Evet, 4 17 geçe, evet.
Biz 4-10 geçeden ta küpü diye tahtı diye en üst kattaydım ben burada. Tek idim.
Buradan mı çıktın sen?
Evet.
Ha, çok geçmiş olsun.
Benim eşimle kızım da oradaydı. Ben burada küt küt vurdu, küt eden indim. Yağmur böyle indiriyor. Tamam mı? Buraya ateş yaktık. Kendi gücümüzle. Odun getiren yok. Tepemizden 2 gün yağmur aktı böyle. Sayın o Soylu da geldi. Ona da söyledik bak başkanım buraya bir çadır istiyor. Yoksa çadırın bir araba getirin. Halk otobüsü. İçinde durak dedim yani. Yağmur yağıyor.
O gün bugündür hala çadır yok mu?
Aha dedi hemen göndereyim dedi o gidişi.
Kaç gün oldu?
İlk günü. İlk gün yani.
İlk gün, yani bugün 17-18 gün oldu.
Ya burada biz burada ateşin içinde ha, gördüler çamurun içinde oturduk.
Diyoruz ki vatandaş 2-3 gün yalnız bırakıldı, şu bu bırakıldı.
Evet ha bırakıldı evet doğrusun.
Kaderiyle baş başa bırakıldı. Hayır, öyle bir şey yok.
Yalan söylüyorlar. Biz burada canlı yayın. Gelsinler burada söylesinler.
Yani
Odun dahi getirmediler.
maalesef
Bizim belediye başkanımız dahi bir gelip de geçmiş olsun demedi.
maalesef öyle. Maalesef öyle oldu.
Üçüncü günü geldiler. O da afat olmasa kepçe girmez diyor.
Üçüncü gün geldiler. Aynen doğru.
Kepçe olmadı mı da afat giremiyor.
Evet.
3 gün bağırdılar şurada canlı. Yavlarıyor ben neyle kurtarayım canlı?
Aynen biz de buradaydık. İkinci gün buradaydık maalesef.
Evet. Yani bu yalan söylüyorlar. Yani ilk günden beri şey yapıldı diyor. İndim.
Vatandaşın nasıl sıkıntı çektiğini, vatandaşın nasıl yalnız bırakıldığına tanık olduk.
Evet. Ha.
Ama çıkıp utanmadan diyorlar ki yalan konuşuyorsunuz.
Evet. Yalan söylüyorlar evet.
Biz ilk günden beri vatandaşın yanındayız.
Evet. 3 gün orada cenaze bekledi. Ceset. Sahipsiz ceset. Battaniye üstüne attılar. Kaldıran da yok.
Maalesef. İşte gerçekler bunlar.
Evet doğru söylesinler yani.
Vatandaş söylüyor. Canı yanmış vatandaş söylüyor.
Benim canım yanıyor. Ben ateş yak. Benim ayağımdan tepemden yağmur yağıyor. Bir şemsiye gibi çadır minibüs istedik. Tek şuraya bir tane koyun. Buradan çıkanlar içine girsin dedik yani. Sizden bir şey istemiyor biz dedik yani.
Ne diyeyim amcam, Allah istesin.
Evet.
Çıkıp orada millete hakaret ediyorlar.
Amin. Hemen televizyonda şey yapmasın.
Millet yalan konuşuyor diyorlar.
Evet.
Ya ben gördüğümü söylüyorum. Ben buradaydım, tanık oldum. Milletin nasıl mağdur olduğunu, milletin nasıl yapayalnız kaldığını gördüm.
İlçe başkanı da geldi. Bakın yani ilçe başkanı da geldi. Burada tamam dedi hemen Soylu'nun yanına gidiyorum. Çadır getireyim diye gitti gelmedi. Ondan sonra İzmir milletvekili geldi. Yalanlıktan valiyi arıyorum diye. Sen telefona vali bakmazsa seni korumuna mı bakar? İki sefer telefon aramış oldu. Bakmadı. Telefonu kapadık dedi. Sonra o koruma dedi ki ya başkanım çaldı diye verdi yalan söyledi.
Yani millet yapayalnız bırakıldı.
Bak kandırıyor. Evet yapayalnız.
Millet kaderiyle baş başa bırakıldı amcam.
Ha şöyle kendi gücüyle de cesedini çıkardan çıkardı cenazesini. Diri çıkardan çıkarttı kendi gücüyle de.
Evet. 3 gün böyleydi.
Evet.
Sonrasında geldi.
Sonradan geldi.
Evet. İşte gördüğümüz, yaşadığımız buydu.
Evet. Evet.